Birlikte Squad Busters oynuyoruz. Bir dakika. Al al. Tamam. Al. Güzel şimdi. Burada ne var? Bunu al. Bunu al. Şimdi başladık. Evet. Bunu ilk oynadığımda videosunu çekmeyeyim dedim. Çünkü ilk başladığımda güçsüzdüm. Birazcık güçleneyim öyle videosunu çekeyim dedim. Füzyonlu başlangıç. Şimdi füzyonu mükemmel olan bir savaşçı seçmem lazım. Evet. Şimdi direkt devam etmek için dokun. Hmm. Bence barbar. Fusion. Tamam. Kır bunu. Onuncuyuz. Evet. Şimdi bir tane bundan alalım. El Primo canı fazla çünkü. Hadi vur. Güzel. Tamam. Elmasımız falan da çıkıyor. Al bunu. Şimdi Colt. Colt, Colt, Colt gel. Hadi öldürüyor muyuz? Aynen güzel. Şeyimizi aldık. İlk başta kilimizi. Ee, El Primo seç. Fusion yapacağım. Yani füzyon. Altın toplayayım, ben füzyon yapacağım El Primo'yu. Tabi çıkarsa. Çıksın hadi El Primo. Aha, fusion. Şimdi borsacı yok. Borsacı çırağı. Gel borsacı çırağı. Şöyle. Allah dur. Aha, aldı bundan. Ama neyse. Allah. Şu, şu Allah dur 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 dur. Koş. Borsacı gel. Borsacıyı da yok ettik. İyi. Bundan da şimdi ücretsiz koltuğu yok. Goblin seç. Altın altın. Tamam güzel. Şimdi iki saniye. Hop aldım bunu. Şimdi Greg ağaç kıralım biraz. Ağaç bulursak heh, çıktı ağaç. Şöyle. Ağacı kır Greg. Greg. Tamam dördüncüyüz güzel. Şimdi ağaç çıkıyor mu? Bekleyemem. Bir dakika. Şu bebek şeyi öldürelim. Allah. Dodge'la. Allah bomba. Şimdi. Tamam. Güzel. Oy üçüncü. Şimdi şundan alalım. Barbar kral. Tamam güzel. Aha ağaç. Enes Batur'un çarptığı ağaç. Tamam. Şimdi şunu güzel. Tam iyileştirme büyümüz var. Güzel. Şimdi dodge'layacağım. Aha tamam. Şu goblini bir öldür, altın alalım. Ka- şey açacağım. Güzel altınlar geldi. Açabiliyorum. Açtım kimi? Colt. Colt bayağı iyi. Severim. Hatta Colt'un füzyonunu yapacağım birazcık da altın toplayıp. Şimdi şu goblini bir öldürelim. Füzyon yapacağım. Tamam güzel. Şu iskelet direkt tekti.
Sonra şu altını al. Dur. Şunu öldür şunu. Gel. Tekte. Şu büyük goblin. Hadi. Tamam, güzel. Şimdi yine altınımız artıyor ama alamadım. Bir dakika. İskelet. Gel. İskelet. Gel gel gel. Güzel. El Primo atladı. Aha. Şimdi bas buna vuruşları. Kaçma, gel buraya. Adam kaçıyor. Bari şunları öldürelim. Altın kasalım. Aha, şu anda sandık açabiliyorum. Ee, Barbar Kral. Tamam. Şimdi gel. Sen hepiniz gelin. Toplunuz gelin. Tamam, güzel. Şimdi dur bir dakika. O adamın yüz on üç elması var, dur. Bak bu iyi oyuncudur ha. Kaçalım bundan. Bir dakika. Şimdi kime saldırayım diyeyim. Kime saldırayım diyeceğim şimdi. Birisine saldıracağız. Şimdi iyileştirme büyüsü. Kaçıyor hemen iyileştirince kendini. Oy, açıldı açıldı. Aldım. Güzel. Dur. Maçın sonuna kadar en azından bir kalayım. Olur yine. Tamam. Yine maçın sonuna kadar hayatta kaldık. İlk üçte bitirmem lazım. Yok, ilk ilk beşte de oluyor. Kazanma serim var. Ve kaç kişi öldürdük? iki. Yani. Tamam. İlk beş serisi on üç. Dördüncü şimdi sandık açıyorum. Bayağı var. Aha, Ender. Büyük. Hadi. S- Dur. Süper büyük. Kim geliyor? Birisi mi geliyor? Sıhhiyeciye adamlar geldi. Yükseltiyor muyum? Daha yükseltemiyoruz. Hayır. O kadar aldık ki yükseltemedik, bir dakika. Tamam. Kim? Tamam. Ödülümüz geliyor. Savaş eşyaları. Bu ne? Ha. Tamam. Şimdi oyna diyorum. Bu ne? Anahtar. Ücretsiz. Sandık anahtarı üç tane geldi. Tamam. Şimdi oyna. Güzel. Pinyata partisi. Hmm. Tamam. Şimdi Barbar'la başlayalım.
Elmas kazanacağım, yeni adam. Elmas da aldık. Para da. Direkt şuna. Çıktı. Kim geliyor? Bize Greg gelsin. Şunu bir ağacı şey yapalım. İki kişi de farklı yere saldırıyor. Tamam. İyi. Dur, sandık açalım bir tane. Adam gelsin en azından. Greg gelsin yine. İki kat hızlı kıralım. Dört kat hatta. Çünkü bu evrimleşmiş Greg. Tamam. Dur bir dakika. Golem. Stkazi. Allah, taş atıyor. Yok, kendisi yuvarlanıyor. Dur, büyü çıktı, büyü. Al şunu ha. Tamam. Kırıyoruz. Hiçbir şey olmaz. Bize hiçbir şey olmaz. Aa, şurada şey vardır. Alalım bunu. Colt. Hepsini kıralım. Bu ne? Anahtar, tamam. Şimdi anahtarlıyız. Aha, ücretsiz geldi. Yes. Dur. Şunları bir alalım. Oy. Direkt dördüncü oldum. Kim? El Primo. Şimdi şu ağaçları kıralım. <clears throat> Tamam. Yine şunları da. Tamam. Şimdi pinyataları kıralım. Ya pinyata deyince aklıma pinyata eş geliyor ya. Kostüm var ya. Tamam. Şimdi şundan alalım. Oo, altmış bire kadar biriktirmişim. Cadı. Dur. Yeni sandık aldım. Um, Greg Fusion. Evet, füzyon. Şimdi füzyonlu Greg kırsın bunu. Hadi. Füzyonlu Greg. Tamam. Şimdi şuradan bir tane alalım sandık. Hmm, kim? Dynamike. Ben Dynamike diyorum. Bu ne? Yine anahtar. Tamam. Tamam, güzel. Yine aldık. Üçüncüyüz. İyiyiz yine. Tamam. Şuradan kime al alsak? Greg. Şimdi dur. Şu sandığı yine açalım. Barbar. Şimdi şuna saldır. Tamam. Pinyata kır. Güzel. Şimdi elmasları dur. Bir dakika. Şu golemi bir öldürelim. Tabi öldürebilirsek. Hadi tekte vururuz, vururuz ya bunu. Tekte vururuz bence ama dur, kaç kaç yuvarlanıyor. Tamam. Hedefte kal.
Hedefte kalı öldürüyor muyum? Hedefte kal gel. Hedefte kalı öldüreceğim. Hop. Dur. Hedefte kal. Ölmüş bulunmaktadır. Birinciyim. Dur. Adam alalım, sıhhiyeci bize can bassın. Şimdi dur. Şunu bir... Tamam güzel. Şimdi şu elmasları alalım bir de. Birinciyiz hala, iyiyiz. Şimdi dur. Bir dakika. Elmasları alalım. Adama saldırmayacağım, iyileştirme büyüsü var. Şimdi şuna bir saldıralım tekte. Güzel. Şimdi şu ağacı bir kırsın. Tamam güzel. Dur. Aha sandık sandık sandık. Altın toplama görevimiz. Şimdi cadı. Aha. Yes yes. Al. Ya hiçbirini alamadım. Aa, al burada da var. Güzel, ikinciyiz. Maçın sonuna kadar kalayım, bana yeter. Sonuçta ikinciyiz. Dur. Bir dakika. Şunu da bir öldürelim. Ve ikinciyiz. İlk beşteki kazanma serimiz devam ediyor. Evet. Bir kişiyi öldürmüşüz. O kişi de iyiydi. Tamam. Şimdi bir tane daha sandık açıyoruz. Evet. Tamam. Hadi. Tamam. Süper büyükten kim geliyor? El Primo'ya adamlar geldi. Yükseltiyor muyuz? Evet. Hop evrimleştir. üç tane. Güzel. Part iki gelecek. Dur. Daha şunları yapacağız. Şimdi canavar iskeleti yok ettik. Pinyatayı şey yaptık. Bir de bu. Tamam. Part iki gelecek. Görüşürüz.